Mehmetçik, İran kuzeyinde terör örgütüne darbe indiriyor. Zap Vadisi'nde demir pençeleri arasına sıkıştırdığı PKK'lı teröristlere kilit vurmak için kahramanca mücadele ediyor. Zap Vadisi sınırın ötesinde, Irak topraklarında. Hakkari'nin Çukurca ilçesinin hemen güneyinde. Vadi adını ortasından geçen Zap Nehri'nden alıyor.
Hakkari Çukurca'dan yola çıktık. İran kuzeyine, Zap Vadisi'ne gitmeye çalışıyoruz ama hava malum, helikopterler bölgeye ulaşamıyor. Çünkü görüş mesafesi çok düşük. Rakım yükseldikçe kar yağışı da şiddetini, etkisini hayli gösteriyor. İşte bu durumda karayolunu kullanıyoruz ama dün yağan karın ardından karayolu da kapanmış durumda. Bu tür durumlarda geçici üs bölgelerine ulaşmak için Mehmetçik tüm imkanlarını seferber etmiş durumda. İş makinalarını devreye sokuyor. İşte şimdi de iş makinesi kapanan o yolları açacak. Hemen ardından da biz bölgeye ulaşacağız.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 2019 yılında İran kuzeyinde başlattığı pençe harekatlarının sonuncusu Pençe-Kilit. Aralıksız süren operasyonlar bu bölgeyi terörden temizleyerek 384 kilometrelik Irak sınırımızın tamamının ileriden güvenliğini sağlamak için yapılıyor. Zap Vadisi'ne ulaşmak kolay değil. Vadiyi saran sarp dağların ortalama yüksekliği 2200 metrenin üzerinde. Dik vadiler, jilet gibi keskin kayalar, kayaların arasındaki sık ve kısa bitki örtüsü de cabası. 2 saatin ardından üst bölgesine ulaşıyoruz.
Bakın burası Zap Vadisi. Doğusu Avaşin Basyan, güneyi Garadağ, batısı ise Metina. İran kuzeyindeki terör üçgeninin tam ortasında yer alıyor. Derin vadiler, yüksek ve engebeli arazide bulunan yüzlerce mağara teröristler için adeta bir yaşam alanı oluşturuyor.
Zorlu coğrafya terörle mücadeleyi güçleştiriyor. Örgütün 40 yıldır barındığı, tahkimat yaptığı bir bölge burası.
Buradan bakınca gördüğümüz dağlar sanki hiç tehlike yokmuş gibi görünen bir coğrafya ama bu dağların altı mağaralarla dolu. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin harekatlarında ağır kayıplar veren terör örgütü kurtuluşu inlerine girmekte buldu. Mağaralar deyince öyle küçük alanlar sakın gelmesin aklınıza. Çok katlı, 8-10 odalı, birbirine tünellerle bağlı yaşam alanlarından bahsediyoruz. Eğitim alanları bile var içlerinde. Yıllardır teröristler dağın altında yaşıyorlar. Teknik donanıma sahip olduklarından da gün ışığına çıkmadan dışarıda ne olup bittiğini kameralar vasıtasıyla görüp haberdar olabiliyor ve aylarca burada barınabiliyorlar. Bir anlamda dağı kendilerine hem sığınak hem de korunak yapmışlar.
Mehmetçik terörle mücadele ediyor, yılmıyor, usanmıyor, teröristlerin yaşam alanlarını, mühimmat depolarını, neredeyse adım başı döşenen bombalı tuzakları bulup yok ediyor.
Şimdi gözler terör örgütü PKK'nın kalbi olarak ilan ettiği Zap'ta, gidilmez denilen yerlere giden, ulaşılamaz denilen noktalara ulaşan Mehmetçiğin hedefinde şimdi Zap var. Kandil'de eğitim alan teröristler işte buraya geliyordu. Burada saldırı, pusu, patlayıcı yapımını öğreniyor ve Türkiye'ye terör eylemlerini yapmaya geçiyordu.
Terör örgütü Zap'ı kaybederse yok olacağını biliyor. Pençe harekatlarıyla ağır kayıplar verince çözülme sürecine giren PKK terör örgütü işte tam da böyle havalarda inlerinden çıkarak sızma girişimlerinde bulunuyor.
Zap Vadisi'ne hakim 2000 rakımlı bir üs bölgesindeyiz. Biz buradayken hemen çok yakınımızdaki bir üs bölgesine teröristlerin az önce sızma girişimi oldu. Mehmetçik ise anında tank atışlarıyla karşılık verdi. Teröristler aslında tam da böyle sisli ve puslu havaları kolluyorlar saldırı girişiminde bulunmak için. Bizim bulunduğumuz üs bölgesi de şu an için alarma geçmiş durumda. Az sonra teröristlerin gelebilecekleri noktalara karşı buradaki mevziden atışlar yapılacak.
Mehmetçik 6 kilometre güneyimizde yaşanan sızma girişimine karşı hemen bulunduğumuz üs bölgesinin güvenliğini alıyor.
Tank atışlarını, silah seslerini duyuyorduk ama az önce savaş uçaklarının da sesini duyduk. Şu anda bulunduğumuz üs bölgesinde de güvenlik en üst seviyeye çıkarılmış durumda. Bu üs bölgesinin güvenliğini almak için Mehmetçik ve birlikler de şu anda araziye yayılıyorlar.
Saatlerce süren çatışmada sızma girişimi engellendi. Komandolar kaçan PKK'lı teröristlerin peşine düştü, 8 terörist öldürüldü.
Bir adet AT-4 roket atar, 4 adet başlığı, bir adet AK-47 piyade tüfeği.
Ancak biz geçici üs bölgesinden ayrılmadan acı haber geldi. Teröristlerin açtığı ilk ateşte yaralanan piyade sözleşmeli er Salih Ay şehit oldu. Mehmetçik şehit silah arkadaşlarının acısını yüreklerine gömdü. Eller tetikte, gözler ufukta göreve devam etti. Çünkü her bir Mehmetçik vazifesinin kutsallığının bilincinde. Biliyorlar ki Zap'a vurulan kilit kapatılmazsa bombalar yine Türkiye'de patlayacak. Karakollarımız yine saldırıya uğrayacak. Biliyorlar ki terör, sivil, asker, polis, kadın, çocuk, genç yaşlı demeden insanlarımızın canını yakacak. Bu topyekün mücadele sınır illerimizdeki sağlanan huzur ve istikrarın bozulmaması için.
Kimsenin gözü arkada kalmasın. Sınırlarımız, hudutlarımız güvenli ellerde. Ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla bütün Türkiye'nin Rahatlığını ve huzurluğunu, vekasını diliyorum.
Geçici üs bölgelerinde vatan nöbeti 7/24 sürüyor.
Ne kadardır bu üs bölgesinde görev yapıyorsunuz?
6 ay oldu.
Ailenizden, sevdiklerinizden uzak nasıl geçiyor burada günler?
Genelde emniyetimizle ilgileniyoruz. Emniyetimizi alıyoruz. Yakın emniyetimiz olsun. Görevlerimiz oluyor. Karakol dış emniyetimiz oluyor. Yol AT'miz oluyor. AT'lerimize çıkıyoruz. Geri kalan süremizde de nöbet eğitimimiz oluyor. Nöbetlerde oluyoruz.
Yudumlanan sıcak çaylara evlat, eş, anne baba hasreti eşlik ediyor. Ama vatan sevgisi her şeyin üstünde.
Yeni bir 4,5 aylık çocuğum oldu. Milletimizin gözü arkada kalmasın.
Ne kadar görebildiniz çocuğunuzu?
Yaklaşık bir 30 gün kadar falan anca görebildim.
Vatan sevgisi görevimiz her duygunun üzerine geçiyor zaten. Ben evliyim, 3 çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Buradan herkese selam gönderiyorum. Hiç merak etmesinler. Sınır güvenliğimiz kahramanca, cesurca görevimizi en iyi şekilde yerine getirmeye çalışıyoruz.
Sınırların ötesindeki üs bölgelerinde Mehmetçiğin her türlü ihtiyacı düşünülmüş. Onların tek istedikleri ise milletin hayır duaları.
Yaklaşık 2 senede bu bölgede görev yapıyoruz. Canla başla uğraşıyoruz.
Evli misiniz?
Yok, bekarım, yeni söz yaptım. Kısmetse Ağustos'ta düğünümüz olacak Allah'ın izniyle. Rahat uyusunlar. 7/24 buradayız, bekliyoruz, nöbetteyiz. İçeri rahat olsun. Duvarlarını eksik etmesinler.
Üs bölgesi ilk kurulduğunda Mehmetçik kısa süreli olarak çadırlarda kalıyor. Daha sonrasında emniyet alındıktan hemen sonra helikopterlerle işte bu portatif konteynerlar getiriliyor ve Mehmetçiğin yeni yaşam alanı oluyor.
İran kuzeyindeki birçok geçici üs bölgesi birbirlerine benzer yapılardan oluşuyor.
Üs bölgesinin yolları yapılınca işte bu prefabrik yapılarda kurulmaya başlandı. Yakıt deposu, hemen burada jeneratörler var. İçeriye baktığımızda ise su deposu ve kazan dairesi mevcut. Şimdi ise revire gidiyoruz. Üs bölgesindeki doktorlarımızdan birinin yanındayız.
Ben Batuhan Uzun, Bodrum Devlet Hastanesi Acil Servisi çalışıyorum. Sağlık Bakanlığı yönlendirmesiyle 2 ay olarak buraya geldim.
Buraya gelirken, tayininiz buraya çıkarken kafanızda nasıl bir manzara vardı?
Açıkçası gelirken bazı tereddütlerim vardı ama buraya geldikten sonra o kadar da kötü bir durum olmadığını fark ettim. Hani insan tabii ki bir endişe ediyor ama daha sonrasında özellikle burada çalışmaya başladıktan sonra diyeyim, hatta şu anda daha uzun kalmayı bile düşünüyorum.
Geçici üs bölgelerinde güvenlik sağlandıkça şartlar da iyileşiyor.
Şimdi prefabrik binalardaki yaşam alanlarına birlikte bakacağız. Hemen burada mescit bulunuyor. Tam karşısındaysa Mehmetçiğin yemeğini yediği, sıcak çayını yudumladığı yemekhane var. Peki Zap Vadisi'nde görevlerini tamamlayan Mehmetçik İran kuzeyinde nerede kalıyor? Görevlerini tamamlayan Mehmetçik işte burada bulunan koğuşlara geliyor ve ranzalı yataklarında dinlenmeye çekiliyor.
Her bir kahramanla teker teker vedalaşıp Türkiye'ye dönüş yoluna geçiyoruz. İstikametimiz Çukurca oluyor.
İlçeye girdiğimizde ilk dikkat çeken normale dönen hayat.
Çukurca'da dünden bugüne neler değişti?
Valla aslında her şey değişti ya. Yani ne bileyim hani daha da gelişiyor. Artık terör yok biliyorsunuz. Ortam güzel, rahat. Huzur seviyesi en üst seviyede. İnşallah bozulmaz, böyle daha daha devam eder.
Şehirde artık huzur hakim.
Huzurumuz yani gayet yerinde. Çok şükür uzun bir zamandır yani rahat bir hayata kavuştuk. Yani herhangi bir sıkıntımız yok.
Çok değişen şey oldu. Hani terör olayları falan bitti. Şu an rahat. Güzel.
Çukurca'da hemen hemen her şey değişti. Mesela sokaklara baktığınızda bir 10 yıl öncesine baktığınızda bugüne baktığınızda renklenmiş yani. Her yönüyle.